Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen çiftlerinden birisi olan Barış Arduç ile Elçin Sangu'dan yeni görüntüler geldi. İkilinin şoplu fotoğraflarını hayranları düzenledi. Ben de sizler için olabildiğince hızlı buldukça sizlerle kanalımda paylaşıyorum. Umarım memnun kalıyorsunuzdur. Arkadaşlar şimdilikse benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.